Benim için koçluk, şimdi anlatmaya başlasam dakikamız kırk beş, kırk beş dakika belki ama e, sabahlara kadar sürebilir diyebilirim.
Evet.
Çünkü koçluğu anlatırken gerçekten anlatmalara doyamıyorum. E, bunun da e, işte içselleştirmiş, yaşamış olmaktan kaynaklandığını düşünüyorum aslında. Çünkü e, yaşamını kontrol etmeyi öğreniyorsun veya yaşamını yönetmeyi öğreniyorsun artık.
Evet.
Kişinin kendisiyle tanışmasıyla başlıyor diyebilirim. Zaten ben de hep içeriklerimde ya da işte koçluk yolculuklarında, bireysel koçluk görüşmelerinde de, eğitimlerde, atölyelerde de hep bunu baz alıyorum zaten. Kişinin önce kendisiyle tanışmasını sağlıyor. Kendine yolculuk yapmasını sağlıyor. Aynaya baktığı zaman, misal aynanın karşısındaki Ayşe kim? Ayşe nasıl bir Ayşe? Nelerden hoşlanıyor, nelerden hoşlanmıyor, ne olsa mutlu olur? Peki Ayşe'nin değerleri ne? Ayşe'nin sınırları ne? Öncelikle e, ben böyleyim diyebilmesini sağlayacak, önce kendisini tanımasını sağlıyor. Bence birinci, en önemli e, koçluk ne demek? Bence bu. Önce kendine olan yolculuğu başlatmış oluyorsun ve bunu e, farkında olarak ve bilinçli zihninle kendi kontrolünde olarak yapmış oluyorsun. Bir diğeri, e, yine benim için önemli özelliklerden bir tanesi, neden yerine artık nasıl sorularını hayatına almaya başlıyorsun ki bu da soruna odaklı olmak değil de daha çözüme odaklı e, bakıyor olmayı sağlıyor. Bir tanesi daha, niçini de aynı zamanda hayatına alıyorsun. E, kişi öncelikle bir eylem adımı belirleyeceğinde ya da herhangi bir şey yapacağında, bir hedef belirlediğinde bunu nasıl yaparımdan daha önce bunu niçin yapmalıyım? Bunu neden yapmalıyım? Bunu yapmış olmak bana neler sağlar? Nasıl bir faydası olur? Benim hangi değerlerime katkı sağlar? Önce bunları fark etmiş oluyor. Daha sonrasında peki ben bunları bunlar için yapmak istiyorsam bunu nasıl yapabilirim sorusuna gelmiş oluyor ki artık hani neden böyle oluyor, nedenlerle, sorunlarla e, takılı kalmasını önlemiş oluyor. Bir diğeri de e, koçluğun e, benim için ifadelerinden bir tanesi de bu.